Bugünkü havaya bakın.
Buradan alacağım tek çiçek ne biliyor musun?
Hı.
Bu. Bunu o kadar bilendim ki buna illa ki bir çiçek açtıracağım yani.
Sümbül de güzel.
Ya sümbül, ama sümbül aşkı bir şey. Sezonluk yani.
Bak çamaşırlar yere düşmüş.
Sümbülü kökü olmaz sümbülü. Sümbülü bir soğanlık diye biliyorum ben.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yağmurlu bir havadan herkese merhaba. Biz erken uyandık. Şu an saat dokuz. Hemen kahvemizi içtik. Bugün Sidelya da uyandı bizimle, yani hayret. Uyanmışken de mama içtiğim birazdan bir daha uyur Sidelya bence büyük ihtimal. Ee, biz kahve içtik işte, dışarıda çok güzel hava var. Ne? Yok olmaz. Koku yapar onda. Buna koyacaksın. <laughs> Kocamla bakın ne yapıyoruz. Ben bunları yapacağım. Bakın o yanlış yapmış bence. İki tarağı birbirine sürterek yapıyor ama yanlış, bakın aslında şunu şöyle yapacağız. Bak şunu böyle koyacaksın aşkım. Böyle vuracaksın. Gördün mü? Bu kadar basit aslında.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Bakın bunları böyle tiftik tiftik yaptım. Bunları bunu Gürkan yaptı. Bunu da bakın ben yaptım. Ben yaptım daha güzel tabii ki. Merhaba arkadaşlar de. Yerli bir duşe. Aşkım bunun kılıfını, bunu şimdi kılıfına koyacağız böyle.
Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me
Teyzesi geldi ya Elbiyesida. Sidelya hasta olmuş şöyle. Bir dakika emziğini koyayım. Heh. Sidelya'yı teyzesi sallıyor.
if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
Arkadaşlar içini görüyor musunuz? Bakın şuraları, şuraları, şuraları.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
Arkadaşlar bakın nasıl temizledim, gördünüz mü içini? Şurası çıkmıyor ama yani bilmiyorum, çıkmıyor. Şurası falan temizleyeceğim yani, şu üstünü daha temizleyeceğim için. Çok güzel oldu bence. Çok temiz oldu bence. Şimdi bir daha da üstünden geçerim. Tam güzel olur. Bakın şuraların içini de almam lazım. Bir dakika, onu da alayım.
You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you.
Dada! Bakın arkadaşlar burası bitti. Şimdi içine geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben şunun içindekileri sökmeye istedim. Aslında bakın şunları sökmek istedim ama Gürkan yaptı yani başaramadı, yani çıkmadı bir türlü. İçinde böyle klips gibi var herhalde. Böyle tık yapması lazım ama bir türlü tık yapmadı. Yani şunlar çıktı birazcık ama tık yapmadı. Tık yapması lazım. Yoksa tamamen makineyi bir daha geri koyamıyorsunuz. O yüzden onları çıkarmaktan vazgeçtim ben. Şimdi makinenin içine bir şey yapamayacağım için makinenin içine temizleyicilerini koyacağım. İşte çamaşır suyu koyacağım. Ee, o aldığım temizleyici şurayı da temizleyeceğim. Buraya da şey e, limon tuzu koyacağım. Bakın şuraya. Şuraya limon tuzu koyacağım. Çok güzel olacak.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Arkadaşlar bakın şurayı temizlemeye çalışıyorum da burası içten sinmiş. Bakın hiçbir şekilde çıkmıyor ya. İçten girmiş burası. Bakın hiçbir şekilde çıkmıyor. Toplu iğneyle falan bile yaptım ama çıkmıyor. Şimdi diyeceksiniz ki neden çamaşır suyuyla yapmıyorsun? Arkadaşlar bunun zaten içinde çamaşır suyu her şey var yani. Bakın yağ sökücü, yüzey temizleyici, bir de parlatıcı. Yani buna hiç gerek yok çamaşır suyu. Bakın ben şunu kapatırsam böyle yani bunu kapattığımda böyle köpük köpük sıkıyor. Bakın şimdi. Şöyle. Ama ben bilmiyorum köpük köpük sevmediğim için. Ay.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I
Arkadaşlar görüyor musunuz? Nasıl köpürdü görüyor musunuz? İçini temizliyor yani. Şu anda içi temizleniyor makinenin. Ben de şuraları temizliyorum. <laughs> Şuraları düzenliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın ben makineyi boşalttım bakın şöyle. Şimdi makinenin şurası şu pervanesi var ya, bir dakika şu nasıl göstereceğim size. Heh, bakın şu pervanesi var ya, şunu nasıl çıkarıyorduk ya? Gürkan çıkarmıştı dün de. Nasıl çıkardı Gürkan bunu? Bir dakika şöyle miydi? Bir dakika ben bunu çıkarayım. Ben bunu çıkardım. Şunu şunu sadece böyle döndürüyorsunuz çıkıyormuş. Yani şöyle. Yani şöyle böyle ya, bu böyle böyle döndürüyorsunuz çıkıyor. Bakın bu çıkardı. Dada gördünüz mü? İlk vakamızı bulduk. Bakın. İlk. Bu kalsın şimdi. Neyi netlemiyor bu? Niye netlemiyor? Ha. Şimdiki şu makineyi de, şu pervaneyi de çıkartalım. Bakın bunu da çıkardım. Şimdi şu süzgeci de çıkartalım. Aa, bu niye böyle çıktı? Bunun normalde bunun da çıkması lazım. Bakın. Hah. Bu da çıktı bakın. Ben bunu arada yıkıyordum ama tam temizlenmiyor. Bakın şunu da çıkardım. Şunlar, şunları zaten şimdi yıkayacağız, temizleyeceğiz. Ama ben ilk önce şu makineyi güzelce bir ciflemek istiyorum. Hem cif hem de köpükle güzelce böyle köpüklemek istiyorum.
Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Şunun içinde böyle bir şey var. Bunların içinde şunları da temizleyeceğiz de. Bakın şurada. Gördünüz mü? Demek bu tıkıyor şeyi. Arkadaşlar bugünlük de videom bu kadardı. Eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sidelya de uyuyor, o yüzden sessiz konuşuyorum. Burada da hemen teşekkürler butonu var. Ona da basarsanız bana çok büyük destekçi olursunuz arkadaşlar. Katılım da açıldı. Size hepinizi katıla bekliyorum. Orada ilk, inşallah ilk videomu yayınlayacağım bugün. Hepinize, hepinizin desteklerini bekliyorum. Hepinize bye.